Size desem ki bundan sonra pişirdiğiniz yemeklerde hiçbir fasulye çeşidi yok, yeşil biber yok, domates yok. Ne dersiniz? Ya olur mu dersiniz Vedat Bey, yani <laughs> bunlar olmadan Türk mutfağı nasıl olur? Ama bir de şunu düşünün. Bütün bu dediklerim fasulye olsun, domates olsun, yeşil biber olsun son 200 senede girmiş mutfağımıza. Yani hepsi yeni. Şimdi geleneksel dediğimiz yemeklerin pek çoğu aslında tarihimize bakarsınız oldukça yeni yemekler. Peki bu ne demek oluyor? Bu aslında iyi bir şey. Çünkü bu mutfağımızın adaptasyon kabiliyetinin yüksek olduğunu, birçok ürünü kabul ettikten sonra bunlardan harika yemekler çıkardığımızı görüyoruz. Bu zengin mutfak geleneği şanslı coğrafya ile birleşince ortaya adeta insanlığın bir kültür hazinesi çıkıyor. Bu zenginlik aynı zamanda bir sorumluluğu da beraberinde getiriyor. İki başlı bir sorumluluk bu. Bir yandan geleneğimizi muhafaza etmeliyiz. Öte yandan zenginliğimize zenginlik katmalıyız. İşte bugün bunun bir örneğini göreceğiz. Hepimizin çok sevdiği, bildiği, sürekli yediği kuru fasulye. Geleneksel bir şefimiz bunu güzelce pişirip gerçek Türk kuru fasulyesi nedir onu gösterecek. Diğer şefimiz ise kuru fasulyeyi yorumlayarak, ona bazı eklemeler yaparak yöresel olan ile evrensel olan arasında bir köprü kurmaya çalışacak. Gastronomi adeta bir mikrokozmos. Normal hayattaki sosyal, kültürel, ekonomik sorunların iz düşümlerini bu küçük ve sınırlı sandığımız gastronomi alanında da görebiliyoruz. O yüzden hayattan ne bekliyorsam aynısını gastronomiden de bekliyorum. Mehmet Akif Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Siz ülkemizde çok önemli bir geleneğin temsilcisisiniz. Gerçekten yani kuru fasulye sevmeyen yok. Ama diyebilirim ki ben sizin kuru fasulyeyi yedikten sonra hakikaten düşünmüştüm ki yani ne mutlu insan kesesi delinmeden hala o kadar güzel yiyip mutlu olabiliyor diye. Şimdi herkes yapıyor kuruyu ama orası enteresan, inanılmaz fark oluyor. Yani o farkları ben de tam bilmiyorum nasıl yapılıyor. Bu kuruyu iyi yapan, bu kadar iyi yapan, dünya çapında bir yemek yapan unsurlar nelerdir? Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Tabii ki kaliteli ürünü yapmak için önce malzeme çok önemli ve iyi bir reçete oluşturmak lazım, iyi bir formül oluşturmak lazım. Biz şeker fasulyesi kullanıyoruz. Bizim fasulyemiz Erzurum İspir bölgesinde Rakımı yüksek olan yerlerde yetişiyor ve oradaki Çoruh Nehri'nin tatlı sularıyla sulandığından dolayı daha farklı oluyor, daha lezzetli oluyor. Süt tereyağı kullanıyoruz. Trabzon'daki toplanan sütlerden oluşan yağı biz orada her 10 günde, 15 günde bir tereyağına dönüştürüp İstanbul'a getiriyoruz. Yani her şeyi orijininden getirmeye çalışıyoruz. Sadece İstanbul'un damacan suyunu kullanıyoruz. Yani oradaki lezzeti burada insanlara tattırmak istiyoruz eksiksiz şekilde. 300 gram etimizi öncelikle haşlıyoruz. Şeker fasulyemizi haşlıyoruz. Bizim Karadeniz'de genelde evlerde, düğünlerde, işte özel günlerde kuru fasulye yapılır. Özel yemektir kuru fasulye. Biz tabii ki haftada bir ya da işte ayda bir yerdik fasulyeyi. Ama düğün olduğu zaman çocukluğumuzda düğün olan evlerin etrafında dolaşmaya başlardık. Acaba biz yemek yiyebilir miyiz, bize sıra gelir mi diye. Ve önce büyüklere verilirdi. Biz de beklerdik sıramızı. En son fasulye pilava kavuşurduk. İnanılmaz bir lezzet olurdu ve özlemle beklerdik bu günleri. Vedat Bey, süzmüş olduğumuz kuru fasulyemizi sosumuza ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Etin ve sosun iyice her tarafa yayılmasını sağlıyoruz. Evet, fırınımızı açıyoruz. Önce fırınımızı 200 derece ile başlatıyoruz. Fasulyemizi verdikten sonra daha sonra 180 derece, 150 derece ve en son 70 derece ile tam pişim aşamasını yakaladıktan sonra fırını kapatıyoruz. Fırının o sıcaklığı içerisinde fasulyemiz bir 15 dakika daha kalıyor. Orada demleniyor fasulyemiz.
Sevdiğim hale geliyor iyice.
Evet. Bu işi seviyoruz, bu işe aşığız. Yaparken bize şey diyorlar, yani bu lezzeti nasıl yakalıyorsunuz? Biz bir kere sevgimizi katıyoruz, yani severek yapıyoruz. O yapılan tenceredeki yemeği yeni bir şeymiş gibi daha nasıl tattırabilirim insanlara, nasıl beğendirebilirimin heyecanıyla başlıyoruz. Yani her gün standart bir yapıya büründürmüyoruz kendimizi. Sevgimizi katıyoruz, malzemeler de orijinden geldiği zaman hep beraber yoruluyoruz. İşte fırına veriyoruz. Ondan sonra da misafirlerimize sunuyoruz. Evet Vedat Bey, fasulyemiz pişti. Fırından çıkartalım. Tam da sizin istemiş olduğunuz gibi helmeleşti.
Aynen. Böyle uzaktan bakınca hani inci, iri inci taneleri gibi bu yuvarlak böyle şey.
Evet.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Gerçekten harika gözüküyor. Kokusu da o et ve tereyağı kokusu da geçmiş içine. Domates salçası hep beraber. O da muhteşem. Yemeğe kıyamaz insan. O kadar hoş gözüküyor ki. Bence harika bir kuru fasulye yani. Hiç söyleyecek hiçbir şey yok tam. Her şey yerinde. Yağ, tuz, domates oranı. Fakat fasulyenin kendisi çok lezzetli.
Evet.
Ve gerçekten yumuşak. Kabuğu hiç yok.
Kabuk hiç yok.
Kabuğu hiç yok. Diğer şefimiz nasıl bir yorum katacak bu teşekkürler.
İnanıyorum o da çok güzel yapacak.
Hep beraber göreceğiz. Ben de merak ediyorum.
Tamam. Tamam.
Şimdi sıra orada. Hoş geldin Deniz Şef.
Merhaba, teşekkürler, hoş bulduk Vedat Bey.
Ben Deniz Şef'i çok beğeniyorum. Çünkü bizim mutfağı gayet iyi biliyor. Kuru fasulye üzerine çalıştığını söyleyince de çok heyecanlandım. Niye? Çünkü bu kuru fasulye böyle hani ezoterik, çok az insanın yaptığı, çok kişinin bilmediği bir yemek değil.
Evet, çocukluğumuzda hayatımıza giren bir yemek yani.
Her Türk'ün bildiği, öyle yani herkesin bildiği, herkesin evinde yapılan bir yemek.
Evet.
Ne düşündün bir açıklayabilir misin?
Hemen.
Yani kuru fasulyeye ne gibi değişiklikler yapılabilir ya da değişiklik demeyeyim belki, eklemeler diyelim.
Var olan bir yemeği tekrar oluştururken önce malzemeleri ayırıyoruz kafamızda veya bir kağıtta. Bu yemeğin içinde, kuru fasulyenin içinde ne var? Domates var, soğan var, fasulye var, İşte tereyağı var bol miktarda. Doğru birleşimi yapmak için biz buralardaki noktalara eklemeler yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Hiç tuz kullanmayalım. Tuzu Mehmet Usta salçadan alıyor. Biz fermente bir et sosundan alalım. Bunu nereden alalım? Et garumdan alalım. Bu fasulyenin içinde şeker var. Bu fasulyeyi en çok sevdiren şey şeker. O zaman ne yapalım? Şekeri arttıracak dokunuşlar yapalım. İçine koyduğumuz salça yerine şekerli bir tarhana yapalım. O şekerli tarhana fasulyenin şekerini ortaya çıkartsın. Bir kaşık da pekmez atalım pişirirken. Ve yemeğin temeli, gövdesi bu şekilde oluşuyor.
Benim bir iddiam var. Her lokanta hak ettiği müşteriye kavuşur diyorum.
Kesinlikle.
Yani şef kendi damak zevkine göre kendi sevdiği şekilde yapmalı. Sevmeyen olabilir ama sonunda hak ettiği müşteriye kavuşur ve şef de daha mutlu olur. O yüzden hiç şeyden yani bizim insanımız yağlı sevmez bizim falan diye taviz vermekten yana değilim.
Kesinlikle. Aynı fikirdeyim. Ve işte nasıl bunu kabul ettirdik? Pide şimdi bizim bu pide olarak var bizde. Bir bakayım da tekrar arasına. İyi. Nasıl? Ekmeğin arasına dürüm yapıyor. <laughs>
Çok güzel.
Var olan yemeği tekrar yorumlarken izlediğimiz yol ayrıştırdık. Tekrar güçlendirip birleştirdik yemeğin ana karakterine göre. İkinci katta dokuları tamamladık. Artık üçüncü, dördüncü katta görsel ve duyusal deneyimler işin içine çıkıyor. Tasarımın aslında beş duyuyla birleşmesi tamamen materyal ve reçetenin bütünleşmesiyle gerçekleşiyor. Şimdi bunu fırına atacağız. İyice helmelenecek ustaların tabiriyle. Gelenekselle geleceğin doğru adapte olabilmesi için arada duygusal bir iletişim lazım. Geleceğin köklerini iyi bilmesi lazım. Yani benim kendi restoranımda, lokantamda yörük yemekleri servis ediyor olmam gibi günün birinde kuru fasulyeyi menüye koyduğum zaman o hikayeyi masada aktarabiliyor olmam gerekiyor ki değeri anlaşılabilsin. Yoksa sadece fasulyeyi kavurup içine iki tane sos koyup yeniledim demek, gelenekseli devam ettiriyorum demek değil. Bizim ilham aldığımız noktalar aslında işin senelerdir formülü çözmüş olanların üzerine biz sadece bir iki taşı doğru yere yerleştiriyoruz. Puzzle'daki parçaları doğru yere yerleştiriyoruz. Biraz böyle aslında hikaye. Fasulye pişti.
O attığımız işte ağaç kabukları bize güzel bir şey etkisi yarattı. Taş fırın etkisi yarattı. Özellikle meyveli şeyler, meyveli ağaçlar daha güzel bir aroma veriyor.
Gerçekten de o aroma burnumuza geldi.
Pastırmaları güzelce kızartacağız. Fasulyenin üstüne koyacağız. Şimdi bu çıtırlardan birazcık böyle üzerine ekleyeceğim. Evet. Mehmet Usta'nın klasik yolundan esinlenip aynı referansa yeni deneyimler eklediğimiz bir fasulye diyebiliriz.
Artık tadıma geçsek.
Evet. <laughs> Yavaş yavaş buyurun.
Bu tahminimden de daha kompleks bir yemek ortaya çıktı. Biraz bahsedebilir misin lütfen?
Fasulye deyince seremonisi vardır ya, böyle yanında bir karbonhidrat arar, birazcık işte turşu arar. Burada da aslında soğanın fasulyeyle vazgeçilmez olan ilişkisini birazcık turşuyla pekiştirdik.
Yalnız soğan benim bildiğim kadarıyla yumrukla kırılıyor.
Oralara gelemedik.
Gelemedik, bıçakla kesiliyor.
<laughs> Biz restoranda.
<laughs> Buyurun arkadaşlar o zaman. Ben muhteşem buldum bir kere bunu, yemeği. Aynı zamanda da çok iyi düşünülmüş. Bu kadar kompleks bir yemek yapınca, bu kadar fazla elemandan onların bir araya gelmesi çok zordur. Yani en muhteşem yemekler öyle ortaya çıkar. Bunda gelmiş. Gelenekten yola çıkılmış. Yani böyle şefin egosundan değil, şefin bilgisinden, görgüsünden, damak zevki yola çıkılmış. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz bu şimdi?
Tabii geleneksel Türk mutfağının en çok sevilen çaylık kuru fasulyesine hakikaten modern bir yaklaşımla çok güzel bir lezzet yakalamış şefimiz. Sağ olsun, ben bu kadar lezzeti olacağını şey yapamıyordum. İnanılmaz bir lezzete sahip olmuş. Bu geleneksel fasulyeye bunu kattığınız için teşekkür ediyorum hakikaten. İnanılmaz bir lezzete kavuşmuş.
Ben de bize ilham verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Bugün hakikaten harika bir olay gerçekleşti. Sadece iki şef arasında diyalog kurulmadı. Gelenek ile gelecek arasında çok sağlam bir köprü kuruldu. Bu olduğu zaman da sadece gastronomi kazanmıyor, kültür de kazanıyor, hepimiz kazanıyoruz.
Kuru fasulye benim için çok özel bir yemek. Niye mi çok özel? Bir kere çok <laughs> seviyorum ondan. Ama bunun da ötesinde beni gelenek ve mutfakta gelenekselin anlamı üzerine düşündürtüyor. Düşününce de şu sonuca varıyorum. Gelenek mi, modern mi? Mutfakta yanlış bir soru. Geleneğe uygun yapınca kuru fasulyeyi çok nefis bir yemek ortaya çıkıyor. Ama bu yemeğe eklemeler de yapılabilir. Geleneği iyi anlayan bir şef bu gelenek üzerine yeni bir kat inşa edebiliyor. Ve gördüğünüz gibi iki şef arasında nefis bir diyalog kuruldu. Bir dayanışma havası ortaya çıktı. Bence mutfağımızı ileri götürecek de bu. Yani geleneksel mi iyi, modern mi iyi değil. İyi yemek iyidir. Önemli olan geleneği iyi kavrayıp onun üzerine yeni katlar da inşa edebilmek. Bugün bunun mümkün olabileceğini gördük. İnşallah bu tip örnekleri görmeye de devam edeceğiz.